Evet değerli öğrenciler, nereden satın alabiliriz konulu dersimizde beşinci ünite manav. Manav meyve sebze aldığımız yer. Kuyumcu altın, gümüş, kolye, bilezik aldığımız yer. Fırın ekmek aldığımız yer. Pastane e, pasta, kek, kurabiye, tatlı aldığımız yer. E, çiçekçi çiçek aldığımız yer. Kasap et aldığımız yer. Kırtasiyeci kitap, defter, kalem aldığımız yer. Elbise mağazası, pantolon, gömlek, tişört, şapka aldığımız yer. Eczane, ilaç, şurup aldığımız yer. Ayakkabıcı, ayakkabı, terlik aldığımız yer. Bunları biliyorsunuz zaten. Evet. Fırından ekmek satın alırız. Biliyorsunuz ekmek fırından. Çiçek çiçekçiden, çiçekten değil çiçekçiden satın alırız. Terlik ayakkabı ayakkabıcıdan satın alırız. Sebze meyveyi manavdan satın alırız. Küpe ve bileziği kuyumcudan satın alırız. Şurup ve ağrı kesici eczaneden satın alırız. Tavuk, et, kıymayı kasaptan satın alırız. Şapka, tişört, elbise mağazasından satın alırız. Pasta tatlıyı pastaneden satın alırız. Kitap defteri kırtasiye, kırtasiyeciden veya kırtasiyeden satın alırız. Evet, uzun kollu gömlek, kısa kollu gömlek, benekli etek, kareli kazak, çizgili tişört, sade gömle, sade kravat, çiçekli ceket, e, desenli elbise, koyu mavi pantolon, açık mavi pantolon. Buradan da bakabiliriz. Evet, burada da eşyaların sıfatları neden yapılıyor? Ne? Plastik, plastik bileklik, lastik top, ipek eşarp, ahşap çerçeve, gümüş kolye, altın, altın yüzük, porselen kupa, cam vazo, yünlü çorap, deri, deri çanta. Evet, burada ki eki yani kime ait, kiminki, bu benim eşyam, benim tişörtüm, senin tişörtün, senin çantan, onun ayakkabısı, bizim tişörtümüz, ee, sizin kaleminiz, onların arabası. Burada o tişört yani eşya yerine ki koyduğumuz zaman Benim mavi, benim tişörtüm mavi yerine benimki mavi diyoruz. Senin kalemin beyaz yerine seninki beyaz diyoruz. Yani ki eki buradaki eşyaların yerine geçiyor. Eşyanın yerine ki geçiyor. Yani bu eşya bana ait, benimki. Ben bunun sahibiyim oluyor. Evet, meşhur alışveriş yerleri. Bu bir e, okuma parçası ve sonrasında soru olan okuma parçaları. Buradaki so- e, soruların cevabı burada. Bütün soruların cevabı okuma parçasında. Misal, örnek, Yüzen Pazar Bangkok şehrine yüz kilometre uzaklıkta, sabahları erken açılıyor, öğle vakti kapanıyor. Kapalı çarşı içinde dört binden fazla dükkan yer alıyor. Günde iki yüz elli bin insan tarafından ziyaret ediliyor. Binfeld Bit Pazarı'nda nakit, kredi kartı ve çekle alışveriş yapılıyor. İkinci el eşyalar satılıyor. Yüzen pazarda neler var? Ne mevcut? Tropik meyveler, taze sebzeler, lezzetli yemekler, meyve suları. Altın ve gümüş takılar kapalı çarşıda, yün halılar, kilimler, kıyafetler, süs eşyaları, tatlılar ve baharatlar kapalı çarşıda. Brimpit Bit pazarında tablolar, mobilyalar, antika ev eşyaları ve kıyafetler satılıyor. Evet, aşağıdaki fiyatların fiyatını, fiyat, fiyatının okunuşunu yazacağız. bir kilo et kaç lira? kırk beş lira yetmiş beş kuruş, yüz seksen dokuz lira, kırk kuruş, bin iki yüz T L, bin iki yüz lira, altmış lira, dokuz lira elli kuruş veya dokuz buçuk lira. Evet, buradaki eşyalara bakıyoruz. Aynı az önceki eşyaların özelliklerinden işte deri cüzdan, cam vazo, kısa kollu gömlek, çiçekli elbise, benekli, benekli elbise, çizgili tişört, kareli tiş, gömlek, e, çizgili kazak veya e, işte çizgili kazak, desenli bir kazak, e, ahşap çerçeve, altın küpe, buradan bakabiliriz. Evet, cümle oluşturmak için neler lazım? En başta fiil, yani yüksektir. Fiil yoksa tır, tir, tur, tür, dır, dir olan kelime bakıyoruz. Mesela yapabiliyor fiil, tamam. Ama burada fiil yok. Bu zaman tır, tire bakıyoruz. Bunlar cümlenin en sonunda olacak. Cümlenin en sonunda, ahır. İsim, mekanın ismi, şehrin ismi, pazarın ismi, bunlar en başta olacak. Yani zamir, Fail veya mekanın ismi en başta olacak. Kapalı çarşı haftanın yedi günü açıktır. Pazarın ilk günlerinde fiyatlar daha yüksektir. Müşteriler nakit, kredi kartıyla, çekle ödeme yapabiliyor. Yüzen pazarda sandallar üzerinde alışveriş yapılıyor. Yapılıyor, ne yapılıyor? Alışveriş. Nerede? Yüzen pazarda. Nasıl yapılıyor? Sandallar üzerinde. Bunları görmüştük zaten. Evet, seninki benim tişörtüm diyor. Tişört seninki diyor. Tişört yok. Yani senin tişörtün. Emre'ninki güzel değil. Ahmet'in spor ayakkabısı. Emre'nin spor ayakkabısı. Bu eşyanın yerine ki gelmiş. Senin şapkan kaliteli. Onunki onun şapkası. Onların kıyafetleri. Ee, kazağın rengini beğendim ama şapkanın şapkanın rengi. Akşamınki arkadaşımınki kredi kartlıya benim benim ayakkabım arkadaşımın ayakkabısı olarak görüyoruz. Evet. Onun arabası yeni fakat bizimki eski. Sadece kimin elbisesi daha güzel görünüyor? Sence kimin elbisesi güzel görünüyor? Affedersiniz. Benim çantam seninki değil. O benim çantam seninki değil. Ee, çok harika bir kolye. Senin kolyen mi? Eğer eşya varsa senin, eşya yoksa eşya yoksa elbise bak, elbise var kiminki. Elbise yok, eşya yok bizimki. Kimin elbisesi? Eşya elbise var kimin? Elbise yok ki. Mesela bizim hediyemiz siz daha pahalı. Ne pahalı? Sizinkinden pahalı. Sizin hediyenizden pahalı anlamında kullanılıyor. Evet, buradaki fiilleri evde güzel bir şekilde translate yapıp bilmediğiniz kelime varsa tercümesini yapıp konuyu anlamanız için buradaki kelimeler önemli.